Montaj Türk kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bedava TeamSpeak üç nasıl alınır onu göstereceğim. İlk önce vereceğim adrese giriyoruz. Ben geçmişten bakayım. Arkadaşlar ben daha önce kurmuştum. Size özel bir tane daha kuracağım. Buradan yeni kayıt oluştura girerek ismimizi, e-mailimizi, evet, şifremizi, buradan da slot sayısını ayarlıyoruz. Register'e basıyoruz. Birden fazla hesap açamazsınız. Ben hesap açtığım için fazla bir hesap açamıyorum. Hesabıma giriş yapacağım. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra buradan yetkiler, mesela sunucu sahibi kod al. Sunucu sahibi kodumuzu alıyoruz, yetki kodu. Buradan kapatıp açabiliyoruz. Buradan stop, restart. Buradan üye eki çık bana atabiliyoruz arkadaşlar. Buradan yetki alıp verebiliyoruz. Buradan odalar ayarlıyorsunuz. Bot düzenleden böyle pek anlamadım ama boşver. Evet, başka ne var? Başka da yok arkadaşlar. Facebook iletişim burada da Facebook ana sayfası. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.